Sevgili diziseven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Cem Karcı'nın yönetmen koltuğunda oturduğu, OGM Pictures'un yapımcılığını üstlendiği TV8 ekranlarında her cuma yayınlanan Kırmızı Oda dizisinde Melek Meliha'nın kızıdır. Kırmızı Oda dizisinde Melek karakterine can veren oyuncunun gerçek adı Nilsu Yılmaz. Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Güzelliğiyle, havalı halleriyle annesini hatırlattığı için Meliha kızına öfkelidir. Bir gün aynı şeyleri o da yaşar diye ödü kopmaktadır.
Kavga, bağırış yok. Her akşam toplanıp konuşacağız.
Melek sadece güzelliğiyle değil, annesine asi davranışlarıyla annesini zor durumda bırakır. Güzelliği ve oyunculuğu ile tam not alan Melek rolüyle izlediğimiz oyuncunun gerçek adı Nilsu Yılmaz'dır.
Get me out of now to where we started out.
Nilsu Yılmaz kimdir? Daha önce Payitaht Abdülhamit dizisinde Dilruba karakteriyle dikkat çeken güzel oyuncu, Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümü mezunudur.
Oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights.
Ufak Tefek Cinayetler, 20 Dakika, Davetsiz Misafir adlı yapımlarda rol alan oyuncu Kırmızı Oda dizisinde konuk oyuncu olarak yer almaktadır.
And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.